Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basit bir şekilde rigleyip ve ağırlık boyamayı göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle şuraya bir Blender Kit şey add-on'unu indiriyoruz. İndirdikten sonra buraya zaten açılıyor yükledikten sonra Human dedik. Şuradan açtık gözümüzü. Buraya geldiğimizde burada Free First, İlk önce ücretsizleri göster diyoruz. Ve şuradan basit bir model indirelim. Mesela şunu indirelim. Şuradan da e, nerede screen case'imizi açalım da görünsün. Tamamdır. Şimdi kutumuzu seçip X'e basıp delete dedik. Sildikten sonra nesnemiz burada. bire bastık, ön görünüme geldik ve nesnemizin Alt G tuşuna basarak tam sıfırda olduğunu teyit ediyoruz. Ya da şuradan N'yi açalım. Item bölümüne gelip şuradan location hepsinin sıfırda olduğunu emin olalım. Bu bizim için önemli. Şimdi birazdan yapacağımızda göreceksiniz. Şimdi Shift A'ya basalım ve bir tane armatür ekleyelim. Bir tane kemik ekledik yani biz. Şöyle. Şimdi bu kemiğimizi şöyle G Z yaparak nesnemizin yani modelimizin tam ortasına koyalım. Fakat biz burada bir şey göremiyoruz. Ne yapacağız? Buradan X-ray moduna geçmeyeceğiz. Geliyoruz. Data bölümünden kemik seçiliyken tabii ki Viewport Display'den In Front'a tıkladığımızda artık kemiğimiz görünür bir şey, biçimde burada. Şöyle küçültelim. Hatta şuradan şeyi de açalım. Render modunu, modunu. Yani render ön görünüm modunu daha doğrusu. Render ön izleme modunu açtıktan sonra seçelim kemiğimizi. Tab'a basalım. Edit moda girelim burada. Şöyle hatta biraz daha burayı yakınlaştırayım. Şöyle bir elli. Render modundan sonra Edit moda girdikten sonra burada kemiğimizin ucunu seçip E'ye basalım ve Z'ye basıp şöyle E Z aksını dikey bir şekilde uzatalım. Boyuna kadar getiriyorum. E'ye basıp Z'ye basıp bu boyun kemiği olacak. E Z yaparak bu da kafamızın kemiği olacak. Sonrasında şu, bu kemiğimizi ya da herhangi bir tanesini seçelim. Yani şu boyun ve kafadan olmasın. Shift D diyelim. Kopyalayalım ve rotate deyip şöyle getirelim. S ile küçültüyorum. Bu bizim omzumuz olacak. Tekrardan bu kemiği seçip E'ye basıyorum. Uzatıyorum. E'ye basıp uzatıyorum. Ve E'ye basıp bir daha uzattım. Şöyle bırakalım şurada. üçe basıyorum. Yan görünüme gelip bunu tam kolumla hizalı bir şekilde şöyle kolla aynı hizada olacak şekilde ayarlıyorum. Şunu da şöyle ayarlayayım.
Şimdi şöyle ya da bu aslında çok önemli değil. Asıl önemli olan burada kemik sisteminin öğren-, öğrenilmesi. Hani buradan şunu seçelim. Shift D diyelim. Şuraya getirelim. Şöyle E'ye basıp uzatalım. Sonra bu ikisini seçip Shift D diyorum. Kopyalıyorum. Buraya getiriyorum. Shift D dedim. Kopyaladım. Buraya getirdim. Shift D dedim. Küçülttüm birazcık. Serçe parmağı olduğu için buraya getirdim ve Shift D dedim. Bir de şöyle en başta buraya getirdim. Sonrasında bu kemikleri şöyle tek tek seçelim. Ve en son bu kemiği seçelim. Ctrl P ile Keep Offset diyerek bu kemiğe bağlayalım. Sonuçta eklemlerimiz buradaki kemiğe bağlı. Şimdi bunu yaptık. Kollarımız da tamam. Şöyle bakalım hizalı mı? Evet. Tam kolumuzun içinde olması önemli. bire basıp ön görünüme geldikten sonra tekrardan buradaki kemiği seçiyorum. Shift D diyorum ve Rotate deyip buraya getiriyorum. S'ye bas. Biraz büyüt. Biraz hatta şöyle getirelim diz kapağımıza kadar. Sonuçta burası tek kemik. Sonra E'ye bastım. Buraya getirdim. üçe bastım. Yan görünüme geçip E'ye basıp şöyle uzatıyorum. Şunu şöyle biraz öne alalım. Sonuçta dizimiz kırık. Şöyle. Şurada hafif böyle gelsin. Sonrasında buradan bir E'ye basıp bir kemik daha çıkarttıktan sonra bu kemiği seçelim. Alt P tuşuna basarak Clear Parent dedi. Bu bizim ayak kontrol kemiğimiz olacak. Bir tane de şurada elimizden çıkartalım. E'ye basalım. Şöyle X aksına düz, düzgün bir şekilde çıksın. Sonra bu kemiği seçip Alt P diyorum. Clear Parent dedim. Bu kemiğin hiçbir şekilde bağlantı olmasını istemiyorum. Bu kemikler seçiliyken gelelim şurada bone şeyine deform. Yani hiçbir şekilde vücuduma hiçbir şekilde etki etmesini istemiyorum. Yani şu ana karaktere. Sonra kemikler seçiliyken tekrardan pose moda giriyorum. Bu kemikle bu kemiği seçiyorum. Shift I diyorum ve Active Bone yani I K ekledim. Artık bu kemik şu şekilde rahat bir şekilde bacağımı hareket ettirebileceğim. Fakat şöyle bir ters dönme olayı mevcut. Bunu nasıl yapacağız? Hemen onu göstereyim. Önce şunun yerini bir ayarlayalım. Buradan Edit moda girelim. Buradan E'ye basalım. Bir kemik daha çıkartıp Alt P dedim. Yine Clear Parent dedim ve bunu da Y aksında bu şekilde uzattım. Şöyle pose moda gireyim. Şöyle Tamam. Şimdi bu kemik sarı oldu ya. Bunu seçiyorum. Şurayı şöyle genişleteyim. Altta Bone Constraint bölümü var. Buraya tıkladık. Bakın burada kemiklerim seçili. Şu bone, şurada sol üstte yazıyor. Bone nokta bone nokta sıfır yirmi bir yazıyor. Bakın burada da bone nokta sıfır yirmi bir. Yani bu kemik zaten otomatikman tanımlandı. Şimdi diyoruz ki pole target, yani e, yani İngilizce'de kutup diye geçiyor. Yani neyi şey yapmak istiyorsun? Hedefin e, hangi kutup, nasıl çevireyim bunu bilmiyorum. Neyse, buradan armatürü seçiyoruz. Diyor ki buradan hangi kemik diyor. Kemiğin bu. Adı neymiş? Bone nokta sıfır yirmi üç. Tekrar seçiyorum bu sarı kemiği. Buradan gelip bone sıfır yirmi üçüncü kemiğimi seçiyorum. Seçtim. Şimdi otomatikman şurada bu kemik yan döndü. Bakın. Bone nokta sıfır yirmi üçü seçtiğim an kemik hemen yan dönüyor. Bunu da şuradan şöyle doksan derece dersek düzelmiş bir şekilde oluyor. Buradan da chain length. Chain length dediği şey şu. Etki ettiği kemikler. bir, iki yapıyorum. Yani şuradan başlıyor. Birinci kemik bu. Ardından ikinci kemik burası oluyor. Mesela şöyle bir şey. bir yaparsam ne olur? bir yaparsam sadece bakın burası döner. Burası hiçbir zaman dönmüyor. Geri alalım. O yüzden bunu iki yapıyorum. Yani A iki kemiğimin etki ettiği kemik sayısı iki. Birinci kemik buradan buraya geliyor. İkincisi ise buradan şu kemik şuraya kadar geliyor. Olay bundan ibaret. Şimdi bunu iki de yaptık. Bunu da şey yaptık. Artık kemiğime bakın. G Z dedim. Bakın sağa sola çok fazla dönmüyor. Neden? Bu kemik çeviriyor çünkü. Şu kemiği de şöyle tam ortalayalım ki. Şimdi buraya kadar yaptık. Şöyle ee, bunu kapatalım da. Ne yapalım? bire basalım. Ön görüme geçelim. Şuradan edit moda girelim ve bunları şöyle seçelim.
Aa, elin şu şeyini de yapacaktık da unuttuk, neyse. Tamam, onlar hepsini sonra hallederiz. Onları başka bir derste de alırız. Şimdi bunları yaptık ya. Şunları seçiyoruz. Kol ve ayaklar sadece. Orta kısmı seçmiyoruz asla. Sağ tıklıyoruz. Önce name bölümünden otomatik olarak sağ sol isimlendir dedik. Ne yaptık yani? Şurada bir daha göstereyim. Şu data bölümünden names'te isimler açalım. Bakın burada bone sıfır sıfır altı sıfır yirmi iki falan yazıyor. Sağ tıkladık. Name bölümüne geldik. Otomatikman sağ sol olarak isimlendir dedik ve buna tıkladıktan sonra sağ sol L olarak aldı. Mesela burası sol L, left, sol demek İngilizce'de. Bu da karakterimizin şöyle sol tarafını baz aldı. Sonra sağ tıklıyorum tekrar. Symmetrize dedikten sonra otomatikman karşı tarafa da atıyor. Bu sefer bak buraya da R olarak attı. Şurada bu L, karşı tarafı ise R olarak aldı. Şunları silelim. Şimdi bunu yaptık. Şu isimlendirmeyi kapatayım. Şimdi bunu yaptık. Şuradan pose moda da gireyim. Otomatikman karşı tarafında şeyi geldi. Şöyle kaldırıyorum. Geliyor, tamamdır. Onu da şöyle tam ayarlayalım. Şöyle tam olsun. Şimdi buradan obje moda giriyoruz. Önce karakterimizi seçiyoruz. Sonra shift'e basılı tutarak kemiği seçiyoruz. Ctrl P'ye basıyorum. Weight Automatic Weights. Yani otomatikman ağırlık ekliyorum ben buna. Ekledim. Şuradan pose moda geldim. Artık ben bu bacağı kaldırdığım zaman karakterin bacağı da kalkıyor. Fakat benim burada asıl anlatmak istediğim şey şu. Mesela şuna bakalım. R'ye basıyorsun, yatıp kalkıyor. Mesela şunu seçelim. R'ye basıyorum. Bakın kafa gidiyor. Orta gövde gidiyor ama omuzlar gelmiyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Ben omuzlarına gitmesini istiyorum. Şöyle sıfırlayalım. Obje moda giriyoruz. Bu sefer önce kemiği seçiyorum. Sonra shift'e basılı tutarak karakteri seçiyorum. Bakın öncesinde önce karakter kemikti. Şimdi kemik sonra karakter. Seçtim. Sol taraftaki obje mod bölümünden Weight Paint'e giriyorum, ağırlık boyamaya. Şuradan şeyi açalım ve daha net görelim. Şimdi bu kemik baktığın zaman nelere etki ediyor? Bunlara bakacağız. Öncelikle buradaki menüyü bir tanıyalım. Şimdi burada çizim şekilleri var. Karanlık, boyama, aydınlatma, karıştırma, çoğaltma gibi. Ben buradan çizimi boyuyorum. Burada bizim ağırlık boyutumuz var. Yani biz bunu bin yaparsak ağırlığı, şöyle kırmızıya boyar. Sıfır yaparsak ise maviye boyar. E, arada bir şey yaparsak da şöyle yavaş yavaş yeşile boyar. Biraz daha fazla yaparsam sarıya çevirir. Bir tık daha fazla yaparsam hafif turuncu, tam yaptım kırmızı. Şunu şöyle kapatayım. Şurayı bir daha boyayalım. Oha. Şurada kayma bile söz konusu. Şunları kırmızıya boyayayım da yerine oturtturayım. Daha iyi anlatayım. Hatta dur, hiç boyamayayım, direkt anlatayım. Şimdi burada bir de radius var. Radius da şeyimizin boy, fırçamızın çapı. Şöyle F'ye basarsak bunu daha çabuk ayarlayabiliriz. Şu da gücü, fırçamızın gücü. Yani, yani ne kadar, mesela ben bunu kırmızı yapsın dedim ya, ne kadar şeyde yapsın. Aynı şuradaki weight ağırlığı gibi bunu ayarlayabiliriz. Şimdi mesela ben seçtim ya şimdi karakterimi. Mesela şu alt tuşuna basılı tutarak şu kemiği seçiyorum ve diyorum ki nereye etki edip etmediğini görmek istiyorum. Bakın bu buradaki omuza etki ediyor. Benim için yeterli mi? Yeterli. Bu buradaki kol kas bölümüne, kol bölümüne, el ve şu parmak bölümüne etki ediyor. Şöyle bakalım. Bunları hiç ayarlamamışız. Hepsi kayık. Neyse, bir dahakine ayarlarız. Mesela ya da buna basıyorum. Bu nereye etki ediyor? Buna basıyorum. Bu nereye etki ediyor? Şimdi bizim burada şunu şöyle seçeyim. Ya da kafamızı seçeyim. Daha net gözükür. Bizim burada üç çeşit, dört çeşit renk var. Nedir bunlar? Kırmızı renk yüzde, şöyle hızlıca yazayım, yüz etki etsin. Yani bu kemik buradaki kırmızıyla boyanan yerlere yüzde yüz etki etsin. Sarı ve turuncu renk ise yüzde yetmiş beş, ah yazamadım ya. yüzde yetmiş beş, yeşil kısım elli, mavi ise sıfır. sıfır etki etsin. Ne demek yani bu? Kırmızıyla boyadım ya, bakın şurada hemen otomatikman bir tane göstereyim. Bakın kafamızın, şunları sileyim ya. Çok şey olmuş. Karıştırır olmuş. Şöyle sileyim.
Bakın. Şimdi burada ağırlığımızı şöyle bir yapıyorum. Fırçamızın çapı iyi. Şu kırmızı olan yerler tamam. Bakın R'ye basıyorum, hareket ediyor. Fakat şurada bir mavi kısım var. Bu mavi kısma etki etmiyor bu. Bak kırmızı olan kısımları ve turuncu olan kısımları hafiften de olsa mesela alt kısımlarda hafiften de olsa etki ediyor. Fakat şu mavi olan kısma etki etmiyor. Bunu nasıl çözeriz? Şu şekilde. Buraları şöyle kırmızıya boyarım. Şu fırçamın çapını da arttırayım da. Şuraları bir kırmızıya boyarım. İyice boya. Şuralara falan. Şuradaki yere tam girmiyor fırça. Neden girmiyor anlamış değilim. Bakın şimdi gördünüz mü? Kaşlara etki ediyor. Ben diyorum ki kafayla beraber şu göbeğe de etki etsin diyorum. Burayı da boyuyorum. Şimdi bakın R'ye bastım. Gördünüz mü? Göbek de hareket ediyor. İyi de ben göbeğin hareket etmesini istemiyorum. O zaman şurayı sıfıra çekip şuraları maviye boyuyorum. Rotate diyorum. Gördüğünüz gibi göbek hareket etmiyor. Sadece kırmızı, sarı ve yeşille boyanmış yerlere etki ediyor. Şimdi sırayla bütün kemikleri tek tek geziyorum. Bu istediğim yere etki ediyor. Güzel. Bu da. Kollarda bir sorun yok. Bacaklara bakalım. Bacaklarda da bir sorun yok. Şuna bakalım. Evet, ayakta da bir sorun yok. Hatta ayakta şöyle bir şey var. Bakın bunu seçtiğim halde şu arkada hafif bir yeşillik var. Yeşillik olmasını istemiyorum. Şurayı şöyle komple boyasın. Ee, şurayı da fırçanın çapını küçültelim biraz. Heh. Kardeşim burayı niye boyuyorsun ya? Anlatmak istedim yine, yine inşallah anlamışsınızdır. Ya da şunu seçelim. Bu hiçbir yere etki etmiyor. Çünkü deform kısmında bu. Bunu deform olarak seçmiştik. Bu sadece hareket ettirmeyle mükellef bir şey. Kaldırdım ayağımı. Şunu seçtim. Mesela rotate dedim. Sadece bilek. Güzel. Ya da ben bunu mesela şöyle yapsaydım. Deseydim ki şununla da hareket etsin. Dur dur pardon, şöyle en başa alalım. Heh. Bu ayak kemiği var ya, şuna da etki etsin deseydim mesela ne olurdu biliyor musunuz?
Şimdi burayı da boyadık ya. Bakın seçtim ben bunu. Bu normalde bu kemiği, pardon şu, şu kemiği seçtim. Şimdi bak G'ye bastım. Gördün mü? Diğer kemiği de hareket ettiriyor. Hatta bütün alanı kırmızıya boyamadım. Mavi olan kısımlar kaldı diye mavi olan kısımlar hareket etmiyor. Bunu demek istedim. Şunu kız. Hemen şurayı da boya. Şöyle. Bakalım. Hop. Şurada bir yer daha var. Alt kısmı. Başka var mı? Şuralar var. Şimdi seçtiğim her kemiğin nerelere etki edip etmediğinin hepsi bütün vücutta gözüküyor. Mesela bak şunu seçtim ya. Nerelere etki ediyor? Bütün vücudun her yerinde gözükür. Sadece karın bölgesine. Bunu seçtim. Sadece gövde bölgesine, fakat omuz bölgesine değil. Ben omuz bölgesine de etki etmesini istediğim için şöyle yarı yapayım şunu. Şurayı da boyayayım. Burayı da boyayayım. Şöyle boynu da yapsın hatta. Hatta bu yani burası eğildiği zaman bütün hepsi eğilmesi gerekiyor. Şöyle seçeyim. Boyayayım. Şöyle güzel bir şey oldu. Şimdi rotate dedim. Hala tam gelmiyor. Şurayı şöyle arttırayım. Kafayı komple boyayayım ben. Böyle yapsın dedim ve rotate dedim. Gördüğünüz gibi omuzlar da eğiliyor. Fakat burada şu kemikler buraya bağlı olmadığı için, şu bu kemiğe bağlı olmadığı için sıkıntı yaratıyor. Onun için şöyle bir şey yapıyoruz. Kemiğimi seçelim. Tab'a basalım. Bu kemikler buna bağlı. Buna bağlı olmasın. Bunu seçelim. Bunu seçelim ve en son bunu seçip Kontrol P ile Keep Offset dedim ve buna bağladım. Şimdi tekrardan gelelim. İnşallah olmuştur. Şuradan Weight Paint'e girelim. Rotate dedim. Artık bununla beraber hareket ediyor diğer kemiklerle beraber. Evet. Başka neyimiz var? Bunlar tamam. Bu yok. Hey, bu, bu niye böyle oldu? Tamamdır. Karakterimizi bu şekilde yaptık. Hatta bir de küçük bir animasyon ekleyelim. Şunu da şey yapalım. Öncelikle.
Şöyle kemiğimizi seçip pose moda girelim. Şimdi bunu seçelim. Bu ve bunu seçip Shift I'ye basıyorum. Active Bone diyorum. Bundan bunu seçelim. Shift I'ye bastım. Active Bone dedim. Şuradan bunu seçelim. Constraint'e girelim. Chain Later iki. Buradan bu sarıyı seçip bunu da şöyle yapıp Chain Later iki yapalım. Artık bu da bu kolla hareket ediyor. I ikiyi niye ekliyoruz? Neden Shift I yapıyoruz? Daha rahat hareket ettirebilmek için. Bütün hepsini tek tek seçip böyle böyle hani e, rotate X dedim. Olmadı. Şimdi I iki var ama ondandır. Tek tek bunları seçip hareket ettirmektense tek bir kemi-, kemiğe bağlayıp şöyle öne doğru hareket ettirmek daha güzel. Şöyle. Bunlara da bir tane pole target ekleyelim hatta. Yani bükmek için. E'ye bastım. Y'ye bastım. Y aksını uzattım. Ondan sonra Alt P dedim. Clear Parent. G, Y. Şöyle uzatalım. Aynı şekilde buradan E'ye bastım. Y'ye bastım. Alt P Clear Parent. G, Y yaptım ve şöyle aldım. Tekrardan pose moda giriyorum. Sarı kemiği seçip Pole Target diye armatürü seçiyorum. Bone olarak da bu kemiklerin ismi neymiş? Şuna F iki diyelim de isim verelim. Target ismini verelim. Target L. Şuna da F iki Target R diyelim. Seçelim. Aktif olarak bu kemik Target L. Bu, bu da Target R. Şimdi şöyle doksan. doksan deyince ne oluyor? Ters dönüyor. O zaman eksi doksan derim ben buna. Aynı şekilde bu ne oldu? Şey oldu şöyle. Buna da eksi doksan dedim. Düzelttim. Artık bu bunu kolumuzun dönmesini ayarlıyor. G'ye bastım. Kaldırdım. Pole target'ı ekledim. Kemiği seçip şöyle açtım. Şu şekilde. Şunu şöyle açayım. Kolumuzun, dirseğimizin açısını ayarlıyor bu kemik.
Şimdi A'ya bastım, I'ya bastım. Hepsini seçip I'ya bastım ve burada insert ekledim. Buraya bir keyframe ekledim. yirmiye geldim. Bunu seçiyorum. I. Bunu seçiyorum. I. Oynatalım. Güzel. Güzel bir animasyon ekledik. Basit. Çok basit hem de. Aşırı basit. Ee, burada ha bu arada bacak kemiklerinde şu şekilde merkez kemiğe keep offset diyerek bağlamayı unutmayın. Neden? Çünkü bu kemik hepsini hareket ettiriyor. Az önce hareket etmedi. Nasıl hareket etmedi? Yani nasıl şey yapmadı? Tekrar göstereyim. Bak, pose moda geldim. Merkez kemiğim bu değil mi? Ben bunu hareket, bu omurgası. Ben bunu hareket ettirdiğim zaman bütün kemikler hareket etmeyecek mi? Buna bağlı olan. Evet. Bakın G'ye basıyorum. Bacak kemikleri bağlı olmadığı için hareket etmiyor. O yüzden her zaman edit moda girin. Bacak kemiklerini şöyle Shift Shift ya Ctrl P Keep Offset dedik. Bakın pose moda girdim. Artık bu bütün hepsiyle hareket ediyor. Alt G dedim. Alt G de buna dedim. Şöyle bir hey, şunu seç. A'ya bas, X'e bas. Keyframe'leri bir silelim. Alt G dedim. Şimdi buraya seçiyorum. Buna I dedim. yirmide. Kardeşim şuraya gel. Şurada. Alt G. Alt G. A'ya bastım. Birinci karede I dedim. yirminci kareye geldim. Merkez kemiğimi seçtim. G'ye bastım. I'ya bastım. kırkıncı karede G'ye bastım. İndirdim. Şunlar da insin. Sadece şunlar. I'ya bastım. Şimdi bakalım nasıl oldu. Uçtu. Eğildi. Tekrardan Alt G A'ya bas, I'ya bas. Bir keyframe daha ekledik. Uçtu, zıpladı, kalktı.
Bu arada şu an ekranda gördüğünüz birçok karakterin de modellemesini yapıp onları da aynı zamanda rigleyeceğiz. Güzel karakter animasyonları yapacağız. Niyetim kendi kısa filmimi yapmak. Bu konuda bana destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, ağırlık boyama ve kemik ekleme dersimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.